Merhabalar. Bugün sizinle yöresel yemek olan karalahana çorbası yapacağız. Kendi yöntemimle tabi. Bunun için malzemelerimiz karalahana, orta boy soğan, sarımsak, barbun fasulye, mısır haşlanmış tabi bunlar, mısır unu, yeşil ve kapya biber, yağ ve tuz. Şimdi çorbamızın yapımına geçebiliriz. Önce tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle 3 kaşık yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Sonra doğranmış soğanlarımızı ve sarımsağımızı koyuyoruz. Videoyu fazla uzatmamak için ben önceden kıydım soğanları. Malzemeleri hazır ettim. Şimdi bunları kavuracağız sırasıyla. Önce soğan sarımsağımızı kavuracağız. Sonra biber ekleyeceğiz. En sonunda karalahana doğranmış olarak ben buzluğa saklamıştım. Oradan çıkarttım. Onları kavuracağız. Biberleri de ekledik. Bir dakika kadar onları da kavurduktan sonra lahanamızı ekleyeceğiz. Şimdi kara lahanamızı da koyuyoruz. Kıyılmış, haşlanmış lahana bu.
Tam 3.
Şimdi salçamızı da ekliyoruz buraya. Bir iki dakika kavurduktan sonra suyumuzu koyacağız. Ondan sonra da fasulye ve mısırımızı ekleyeceğiz. 5 dakika kadar bu kara lahanaları da kavurmak lazım. Ondan sonra su ekleyeceğiz. Kaynamış suyumuz vardı. Onu ekliyoruz 1 litre kadar şimdilik. Eğer icap ederse yarım litre daha ekleyebilirim. 1,5 litre su koyduk ve bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Az gelirse eklenebilir. Ve şimdi haşlanmış mısırımız var. Küçük bir kase kadar onu da ekliyorum.
Haşlanmış barbun fasulyemiz var. Bir kase kadar. Onu da ekliyoruz. Şimdi bunlar güzelce harmanlanacak, birbirine geçecek. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Altını biraz kısıyoruz. Orta ateşte kaynayacak bir yarım saat kadar. Çorbamız pişti. Şimdi sosunu koyuyoruz. Burada 2,5 yemek kaşığı, 3 kaşık da olabilir. Mısır unumuz var. İçine ben biraz ekşili olsun diye 1 çay kaşığı sumak ve pul biber kullanıyorum. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz zevkinize göre. Şimdi bunları sıcak suyla inceltiyorum. Çorbamızın içine aktarıyoruz bu sosumuzu. Bu şekilde 1-2 dakika daha kaynatıp çorbamız servise hazır. Bilhassa veganlar, rejim yapanlar rahatlıkla bu çorbayı yiyebilir. Hem tok tutuyor hem içeriği çok güzel. Hayvansal hiçbir şey yok içinde. Çorbamız servise hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.